Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Önümüzdeki günlerde oyunda çok fazla değişiklikler olacak. Ben de bu videoda sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Tabi bunları böyle boş boş ekrana bakarken yapmayalım. Bir yandan da kupa kasalım istiyorum. 5 farklı deste var. Bu metada en popüler desteleri bulmaya çalıştım. İlk olarak zaten bu Dev Goblin destesi herkes biliyordur. İkinci olarak binci destemiz Mega Şövalye, Golem ve son olarak da benim en sevdiğim deste. İlk olarak en yeteneksizle başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bakalım. Bu adam genelde havancıydı ama topçu kulesiyle birlikte oynuyordu. Normal bir kule oynuyorsa evet, çarpma da almış farklı bir deste. Şöyle minyonları bırakalım. Şimdi bugünkü konumuz oyundaki değişiklikler olacak ama toplayıcıyı yemişken şöyle bir saldıralım bakalım. Bir şey çıkacak mı buradan? Evet, çıkmayacak galiba. Prens onu halleder mi? Öldü zaten. Tamam. Her neyse. Bu sezon metada gördüğünüz her güçlü kart nerf yiyecek bir sonraki sezonda. Yani aman diyeyim, bu kartları güçlü bulup da bu desteleri beğenip de sakın maxlamayın. İnşallah öyle bir hata yapmazsınız. Örneğin bu Dev Goblin destesi herkes oynuyor ve gram yetenek gerektirmiyor. Sadece spam yapıyorsunuz. Oyundaki şu an en kolay destelerden bir tanesi. Ben de bunu tercih ediyorum. Mesela oyuna odaklanmak bile gerekmiyor oynarken. Şöyle bir öfke atalım. Bir alev ruhu daha çok iyi. Mesela adamın destesine baksanıza. Muhtemelen bunda atak kartı yok. Böyle bir deste çıkmış sezon başında. Sam diye bir oyuncu var, dünya finalisti olan, o yapmıştı. Çifte minyon, yavru ejder evrimi. Geri kalanı zaten basit. Spamlıyorsun. Ben buraya ekran görüntüsünü koyarım. Oradan detaylıca inceleyebilirsiniz. 20 tane kart var. Aklımda tutamadım hangileri nerf yiyor diye. Yalnız bu adam var ya, bize kötü şeyler yapacak. Bir tane daha toplayıcı dikerse yandık. Ve şu an galiba atacak. Döndürmüştür. Aynen. Şöyle sakin sakin gidelim. Bu kart güçsüzleştirmelerin yanında belki de en önemli özellik artık 3 kart döngüsü oyunda olmayacak. 3 kart döngüsünü daha önce anlatmıştım ama hala bilmeyenler var. Yorumlarda görüyorum. Şu an desemde şampiyon yok. O yüzden uygulamalı şekilde gösteremeyeceğim. Sadece anlatabilirim. Bence anlayacaksınız ama. Normalde bir kartı arenaya koyduğumuzda 4 kart çevirerek, yani 4 tane kart atarak tekrar elimize getirebiliyorduk. Ama şampiyonlarda bu durum farklı. 3 tane kart çevirdiğimizde elimize geliyor. Çünkü arenadayken ve ölmediğinde tekrar atamıyorduk ikincisini. Şimdi bunu kaldırıyorlar. Aynı anda 2 tane şampiyon atabileceğiz. Mesela keşişi bıraktık. Tekrar elimize keşiş geldiğinde onu atacağız. Yetenek konusu kafanızı karıştırabilir. O da şöyle yapmışlar. Son attığımız şampiyonun yeteneğini kullanabiliyoruz. Yani önceki şampiyon sanki elimize yokmuş gibi kendi kendine devam ediyor. Yetenek falan basamıyoruz. Mantıklı mı? Mantıklı ama oyunu birazcık değiştirecek. Bence birazcık dengeleri bozacak. Alışmak da zaman alacak.
Ama alışabiliriz. Yani bunu dünya finallerine çok az kala yaparak ne bekliyorlardı bilmiyorum ama çünkü sonuçta kaç yıldır herkes buna alışık. Biraz daha herkesi zorlayacaklar. Bence Muhammed Light'ı bile etkileyebilir bu durum. Hep birlikte göreceğiz. Şu an yakalıyor gibiyiz. İki tane toplayıcısı var ama bizim atağı savunamıyor şu anda. Çünkü kartları çok yetersiz. Çifte minyon sürüsü yer kartlarına ne yapabilir ki? Kazandık. Evet, bu deste de böyle mesela. Adamın ne kadar avantajı vardı. Toplayıcı, iksir falan filan. Ama kimin kazandığını görüyorsunuz. Hadi bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Baya güzel oldu. 3 slasher oynuyor ve bizde de depremli bir deste var. Bu adamda toplayıcı var. 3 slasher oynadığını nereden biliyorum? Hem adamı tanıyorum hem de koskocaman ismine 3 mask yazmış. Slasher demek yani. Şimdi bakalım. Aslında 3 slasher birazcık sıkıntılı olabilir belki ama niye böyle bir haydut attın? Ya cidden o alev ruhundan kuleye zıplayacağını düşündüysen vallahi helal olsun. Şimdi şöyle binici atardım da neyse. Depremleyebilirim ama toplayıcı çıkartır, o yüzden riske atmayalım. Bir tık savunalım, sonrasında zaten atağımızı yaparız. Şöyle bir top bırakabilirim. Atak kartı muhtemelen koçbaşı. Tamam, çok güzel. Topu koyduğum yerden attı. Aa, dönmedi lan. Niye dönmedin? Abi şaka gibi. Çok mu geriden attım? Yo. Şöyle bir yetenek. Neyse basmayalım. Öldü zaten. Çok boş beleş bir hasarla başladık. Ama toparlanabilir çünkü bizim destemizin defansı çok güçlü. Keşke Tomruk olsaydı. Ama bu metada herkes Tomruk yerine Vali kullanıyor. Ben de onlara uydum. Koçbaşını geri ittiremeyeceğiz. Elektro ruh var ama onunla idare edebiliriz. Tamam, şöyle hemen depremi yapıştıralım. Şimdi bu iki tane değişiklikten bahsettim. Nerfler ve 3 kart döngüsü. Bir de bunlara ek olarak iki tane yeni evrim getiriyorlar. Bir tanesi iskelet ordusu evrimi, bir tanesi de hayalet evrimi. Ben burada kısaca sözlü olarak bahsedeceğim. Siz merak ederseniz açıklama kısmından videonun oynanış videosunu bulabilirsiniz. Clash Royale'in kendi sayfasından. İyi güzel, o çarpmayı tuttursaydı sıkıntı vardı. Şu an bayağı temiz savunduk. Şöyle bir de varil atalım hatta. Güzel. İskelet ordusu evriminde normal iskelet ordusu ama bir tanesi içinde korumalar, yani kalkanlı. Mesela oraya çarpma atıyorsunuz iskelet ordusuna. Arkadaki kalkanlı ölmediği sürece ölen iskeletler ruh olarak orada yaşamaya devam ediyor gözükmeden. Ulan be, binici taklasın diye attım da işe yaramadı. Eyvah eyvah. Şöyle bir top bırakalım. Yani iskelet ordusu çok garip bir kartı olmuş. Gerek var mıydı? Yoktu bence. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum ama başa gelen çekilir. Hayduta bak. Şaka gibi bir canla geldi vurdu. Şöyle bir güçlü madenci bırakacağım. Ve hayalet evrimi de her vurduğunda galiba iki tane yanına koruma çıkartıyor.
Bu da çok garip bir evrim. Yani şu an anlattıklarımı anlamamış olabilirsiniz. Ben oyuna erken erişim yapamıyorum. Başkalarının videosundan da almak istemedim. Şimdi telif melif atarlar. Ama bence yine de güzel açıkladık. Şu anda da fena durumda değiliz. Birinciyle biraz vurabilsek daha iyi olacağız da. Lan fırına mı vurdun? Tamam, şöyle artık depremi atacağım. Silahşörlere hasar vermem lazım. Hem de kuleye dokunalım. Yoksa maç sıkıntıya doğru gidiyor. Şöyle bir tane daha fırın. Benim döngüm çok hızlı. Bunu kullanmam lazım. Henüz kullanamadım. Şöyle bir varil. Tamam, o silahşörün üstüne güçlü madenci bırakacağım. Şöyle atabilirim. Soldan. Evet. Aman aman. Abi keşke tam üstüne atsaydım. Minyonlar birazcık vuracak. Yetenek basalım şöyle ama zaten öldü ya. Gerek de yokmuş. Tamam güzel. Fırın sağdan. Vur oğlum. Şöyle bir de binci atalım mı? Eline minyon sürüsü falan da kalmadı bence. Allah kahretmesin, kalmış. Atalı bayağı oldum ya. Hızlı kart çeviriyor demek ki. Şöyle gel bakalım. Şimdi tamam, yine deprem. Hasarda yakalamaya başladık. Defansı güzel kurarsak geçebileceğini zannetmiyorum. Alev ruhları boşa gidecek orada. Bir tane daha fırın. Varilim elimde. Tamam, seni şöyle tutacağım. Üstüne yine güçlü madenci bırakacağım. Tertemiz. Şöyle bir tane daha top. Bu sefer öne attım ki bir de yetenek basalım. Dön artık. Dönmeyecek zannettim. Hemen binici. Depremi de basacağım. Ne yaparsa yapsın bir tane vursun binici artık. Lan barbar. Abi bir tane vurdu ya. Tüh. Tamam, yine bizim binici iyi vurmuş da oraya. 45 saniye var. Şimdi şöyle bir fırın. Evrimli topu öyle bir atacağım ki silahşörlerin hepsine değsin. Minyon sürüsü falan umurumda değil şu anda. Tamam, çok güzel. Şöyle bir tane daha varil. Çok temiz bir defans kuracağız. Aman abi. Koçbaşı kuleye geliyordu. Tertemiz savunduk ama. Harbiden tertemiz savunduk. Hadi binici. 3 silahşör geliyor. Şöyle bir deprem atalım. Çok güzel. Vur artık oğlum. Son 10 saniye kalıyor artık. Şöyle defansı da tekrardan diyelim şuraya. Depremi de bırakacağım. Hiç riske atmayalım. Minyon sürüsü atıyor ama yetenek basabilir miyim? Çok güzel. Ulan var ya, son ana kadar riskli maçtı. Topa gerek kalmadı. Bayağı sağlam maçtı. Adam da güzel oynadı. Biz de güzel oynadık. İyi çevirdik. Hadi bir sonraki testimize geçelim. Evet, rakibi bulduk. Nando. Nando deyince benim aklıma Muslera geliyor. Ulan be. Bol şans diyelim. Biz de birazcık şanslı mıyız, şanssız mıyız anlamadım. Çünkü mesela elimize çarpma var şu anda. Ve rakip kıvılcım oyuncusu. Çarpmayı atmak demek maçı kaybetmek demek. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Elimize tutalım. Normalde mesela deste döndürmek için hemen atarız ama burada atarsak üstümüze neler gelir düşünemiyorum bile.
Sarmaşıkla oynuyor bakalım. Ya bir de bununki var ya şeyli deste. Büyücü ve kasırgalı deste. Mini Pekka'sı falan da var. Kasırgayı bayağı iyi kullanıyor bu. Twitter'da falan bunun video kliplerini görmüştüm. Kıvılcıma nereden vuruyorlar bir görseniz var ya. Köprüden kıvılcım atıyor. Kasırgayla kuleye çekiyor. Oradan vurduruyor kıvılcıma. O yüzden beni birazcık korkutuyor bu tipler. Şimdi şöyle bir prens bırakalım. Mini Pekka gelirse sıkıntı olur mu bilmiyorum. Mega Şövalye atılır hatta şu an bence. Tamam. Aa çok güzel çarpma da attı. Eyvah abi. Çarpmayı mecbur atacağım yoksa atak boşa gidecek de. Şimdi bu hasarı görmezden gelelim bence. Çünkü dönüşünde bize kötü şeyler yapacak. O kıvılcım var ya kule alır. Çarpmam da yok. Elimde kart yok. Kıvılcımı durduracak. Normalde bu destede çete vardı ama şu anda biz minyonlarla oynuyoruz. Böyle yükselen birini görmüştüm. Şöyle bir duvar yıkıcı. Ne var ne yok atacağız artık ya. Tamam, büyücü kuleyi görsün. Şöyle bir minyonlar. Çarpmam yetişmez ki. Ah be, bir de sarmaşık geldi. Yapacak bir şey yok. Yani belliydi böyle bir şey olacak. Mega Şövalye atmak hata mıydı? Değildi. Belki çarpma atıp biri pekka atacaktı. Risk aldık. Patladık. Ama toparlayabiliriz. Sağ tarafın canı çok az. Ve bunun duvar yıkıcılara doğrudan bir müdahale edecek kartı yok. Yani ya sarmaşık atacak, ya kasırga atacak ya da çarpma atacak. Çarpması var mıydı gerçi daha kullanmadı ama. Şimdi şöyle bir prens bırakacağım. Muhtemelen şey yapmayı deneyecek. Prensi devle birlikte terse doğru çekecek ki hem kraliçeyi alsın hem de prensi. Şöyle bir duvar yıkıcı atalım. Oha lan, nereden attı? Prens yine döndü. Hadi vurun lan. Çok güzel. 290. Bir tane daha duvar yıkıcı. Çarpması da varmış. Çok güzel. Sol taraftan da gidiyoruz. Sağ tarafı da aldık. Yetenek, yetenek, yetenek. Hadi. Tamam, çok iyi. Son anda bastık, devi erittik. Hızlı bir atak denemeyeceğim. Kıvılcım atabilir. Aha, sarmaşık kullandı. Hem de bedavaya. Yine bir atak deneyelim. Büyücüsü dönmüştür muhtemelen de. Şöyle bir duvar yıkıcı. Hadi be, evrimliymiş. Vur lan. Vur lan. Helal lan sana. Duvar yıkıcı da vurdu. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Kraliçeyi göndermeyeceğim çünkü bir sarmaşığa hiçbir işe yaramaz. Onu ortadan atarız. Şöyle hemen bir Mega Şövalye. Mecbur tanklayacağız ama çarpmaya ölür mü şu anda? Ölüyor. Çok iyi. Tamam, büyücüyü almamız lazım. Hadi Mega Şövalye. Çok güzel lan. Mini Pekka'yı da alacağız. Atak deneyelim. Vur. Aha, haydutun benim be. Bir tane daha lan. Uzaktan da mı vurdu o? Ah be abi. Hadi kraliçe. Yetenek basacağım.
Ulan dedim bak işte bu sarmaşığa direkt yem oluyor bizim kraliçe. Ama şu an bayağı iyiyiz. Ortadan bir şey atabileceğini düşünmüyorum. Çünkü kıvılcım atsa bile çarpmam elimde olacak. Tamam, o da arkadan geliyor zaten. Bol şans mı? Hadi bakalım. Son bir atak şansım var zaten. Burada alsam var ya çok güzel olur. Şöyle bir çarpma. Tamam, çok güzel. Mini Pekka'yı... Eyvah. Eyvahlar olsun. Yandık. Dev gelecek. Hadi be, keşke oradan atmasaydım. Şöyle bir minyon atalım. Kıvılcımı kasırgayla çekmesin. Tamam, çok iyi. Şöyle bir haydut. Çarpmam elimde. Çarpma. Hadi duvar yıkıcı. Abi pes et artık. Hadi prens vur bitir oğlum. Çok güzel. Lan ona da vursana be abi. Tamam, çarpmayı bitiyor mu? Çarpma kaç vuruyordu? Hatırlamıyorum ki. Ya vurur herhalde. Tamam, çok iyi. Abi çarpmanın hasarı kaçtı? Vallahi aklıma gelmedi ama çok iyi maçtı. Güzel oynadık. 31 kupa aldık. Oo, Muhammed Light geldi. Dersem inanmayın tabii ki. Farklı bir kişi Light isminde. Bakalım bu sefer de Golem oynuyoruz. Havan. Abi bu destede eğer minyon sürüsü varsa baya baya sıkıntı. Çünkü minyon sürüsü artı sarmaşıkla birlikte minyon sürüsünü almak imkansız eğer büyünüz yoksa. Ve bize de yavru ejder falan var. Sarmaşığı ona atıyorlar genelde. Şimdi şöyle bir varil bırakacağım. Tamam, o da zaten saldırıyor. Bakalım. İnşallah minyon sürüsü yoktur. Bunu tam doğru zamanda golem atmak lazım. Yani bir iki atak şansımız falan var herhalde golemle birlikte. Şu an atsam minyon sürüsü yersem sıkıntı. Korkuyorum. Yavru ejder atacağım bu yüzden. Yani aslına bakarsan şu anda da sıkıntı. Çok iyi bir durumda değiliz. Çetesi varsa abi yine sürüsü olabilir ki. Mesela ben o yavru ejderi çıkarttığımda da böyle bir atak yapsaydı eğer yine sıkıntı yaşayabilirdik. Goblin makinesi hemen öyle roket atmayabiliyor bazen. Ama top arabası falan da var. Bunda olmayabilir mi acaba? Cadı da attı. Cadıyı görünce korkmamak lazım. Bir varil artı mini Pekka'ya bakar. Evet, önüne havan gelirse korkmak lazım. İnşallah mini Pekka vurur ona. İskelet çıkartmadan şöyle bir yavru ejder de bırakacağım. Ulan iyi, yavru ejderi şey yapmadı da. Hadi artık. Çok iyi, tamam. Vurmasaydı bayağı sıkıntıydı. Bence eğer sürüsü olsaydı çoktan atardı. Aha bak, bu çok güzel oldu. Eğer onu bıraksaydı 3x ile bile daha çok sıkıntı çıkartabilirdi. Şu an ben ona müdahale etmeyeceğim. Direkt golem atalım. Hatta direkt golem atmayalım. Önce fırını çıkartalım çünkü bir anda çete falan atabilir. Veya minyon sürüsü. Çok fazla sürü dedim ama şu an kart döndürmek isteyecek muhtemelen. Ben olsam çeteyi köprüden basardım. Tamam, bak dediğim gibi. Adamları az çok tanıyoruz ne de olsa. Şimdi golemle çıkabilirim rahatça. Eğer havan atarsa tersten işime gelir. Ki attı da, gelecek mi bakalım, evrimli çünkü. Tamam, güzel.
Şimdi şöyle bir varil bırakacağım. Abi yok ya, bunda sürü falan yok. Olsa çoktan atardı. Ben o yüzden şu an rahat oynayacağım biraz daha. Şöyle bir fırın. Evet, elinde kart olmadığı için şöyle bir sarmaşık. Tertemiz. Bir de roketi cadıya attık. Çok güzel oldu. Şu an var ya, golem adamı bayağı oyalayacak. Biz bir tane daha golem atalım. Ne diyorsunuz? Yani attım zaten de. Sizin fikriniz de önemli tabii ki. Baksana tek atakta ne kadar vurduk ve çeteyi yine boşa attı. Çok güzel. Şu an havanı evrimli değil. Ve mecbur havan dikecek şu anda. Bizim yavru ejder golemi hızlandıracak. Şöyle bir yavru ejder bırakalım. Tamam. Ortadan minyonları şöyle gönderdim. Adamda bir tek sarmaşık var çünkü. Hemen şöyle bir varil. Hadi lan. Alacağız galiba. Mini Pekka'yı da şöyle bastım. Adam elinde kartı kalmadı. Evet, Mini Pekka kuleye gidiyor. Aslanım benim. Minicik bacaklarıyla hızlıca koştu. Ve maçı kazandık. Bundan çok kupa alamayacağız herhalde ama 22 kupa olsun. Ana, videonun başındaki eleman sonunda da geldi. Ne bu, ünlü olma çabası mı? Başlangıç da senle, kapanış da senle, bakalım. Yine aynı desteği oynuyor. Zaten destesini hatırlıyorduk. Çifte minyon sürüsü artı toplayıcısı var ve ben yine toplayıcıya müdahale edemiyorum. Bu toplayıcı beni oyundan soğutuyor bazen. Müdahale edebilecek kartım olmayınca, yani en iyi müdahale edebilecek kart deprem. Yıldırım atsak bile sıkıntı yaşıyoruz. En azından o minyonları aldım da adamda sürü de vardı. Ve yetenek basmadı, çok garip. Ben basar diye düşündüm. Ki bassaydı mecburen kartopu atacaktım. Şimdi adam toplayıcı dikecek. O yüzden şöyle hızlı bir saldırı yapalım. Belki aynı anda denk gelir diyeceğim de abi çok erken gitmişiz. Keşke birazcık bekleseydik. Şu an bedavadan toplayıcı yiyeceğiz. Tüh. Bak böyle şeyler maçın kaderini çok değiştiriyor ya. Mesela tutsaydı eğer bu toplayıcı attığı anda saldırsaydık bayağı işimize yarayacaktı ama şu an içine ettik. Daha da ettik. 2x'e kadar kule vermemek lazım. Dayanabilirsek aslında bence bir tane güzel hatamıza bakıyor var ya. Ya kart toparlayabilirsem sağlam bir yerde girip bir anda kuleyi alabilirim. Ama tabii ki adamın da buna izin vermesi lazım. Şöyle bir boss haydutla başlayalım. Cellat çok önemli. Cellat'ı çıkarttığımızda bir yerden atak yiyeceğiz muhtemelen de toparlayabilir miyiz? Bakalım şimdi. Oraya minyon atarsa mecburen çıkartacağım bu arada. Bir yetenek bastım. Gerek yok. Bu çok erken basmışız. Tamam, mecbur bir cellat. Yem olacak yoksa. Tersten gelecek bence var direkt. Baksana abi.
Tamam. Ne yapacağım? Yetişmiyor şey. Koç binci atacaktım, yetişmedi. Şaka gibi. Lan. Abi sarmaşık lazım. Çok vuruyorlar. Kule gitme lan. Lan nereye vuruyorsun? Bizim kule de mal ya. Var ya. Neyse tamam. En azından kuleyi vermedik. Çok az canı kaldı ama bir şekilde savunabiliriz. Baksana yine toplayıcı dikiyor. Yani o toplayıcılar bence hiçbir işine yaramayacak. Ben bir atak tutturursam İnsanoğlu işte aç gözlüğünden kaybedecek. İnşallah tabii ki. Şöyle bir koç binci atalım. Burada artık saldırmam lazım. Elimde kartopun evrimlisi de var. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Tamam, bir de sarmaşık. Bak çok güzel oldu. Vur oğlum. Cellat oradan çalışır mı? Vallahi çalışır. Hadi lan. Kuleye oğlum, kuleye. Aha. Aha kuleye de vurduk. Bir tane daha. Aslanım benim be. Çok iyi vurduk. Şimdi eğer yine tersten gelirse bence hata yapmış olacak ve ben bunu rahatça savunabilirim. Kulemin canı neredeyse full zaten. Bu yüzden hasar alsak da birazcık göz yumabiliriz. Şimdi güzel bir atak lazım sol taraftan. Aha. Tamam, adamsın lan. Bak bu hoşuma gitti. Kuleyi alamayacak zaten. Boş yere şu an 8 iksir attı oraya. Şöyle bir sarmaşık. Çok güzel oldu. Hadi. Hadi oğlum. Fırını da aldık. Çok güzel. İksiri kalmadı. Kartı kalmadı daha doğrusu ve kazandık. Çok iyi. Demiştim bak, aç gözlüğünden maçı kaybetti. O kadar iksiri al şimdi evine götür. Bugün erken git. Videomuzun da sonuna geldik. 5 desteğiyle de maç kazanmış olduk. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.